Sevgili balık burçlarım, bu haftaki anahtar kelimen benlik. Sen artık birazcık içine döneceksin çünkü dolunay senin burcunda yaşanacak. Bu ne demek oluyor? Zaten duygusal olan balık burçları bu hafta daha da duygusal olacaklar. Kimlikte ve saygınlıkta büyük farkındalıklar yaşayacaksın. Özellikle görünür olmak isteyeceksin. Hayallerini bir önüne koyup neyi gerçekten istiyorum ve nerede büyüyebilirim sorgulayacaksın bu hafta. İlişkilerinde önemli kararlar alabilirsin. Ancak uyarımı yapmak isterim. Dolunay, evet duygularımız yoğun olacak. Evet birazcık dayanamayacağız bazı şeylere ancak karşımızdaki insanın da dolunay etkisinde olduğunu bilelim. O yüzden riskli hamleler yapmayalım. Ani kararlar lütfen almayalım. Hayatının yönünü artık netleştireceksin. Önünü görmek isteyeceksin. Balık burçların birazcık hayalperest oldukları için gerçeklerden bazen kaçınabiliyorlar ya da gerçekleri göremiyorlar. Bu noktada hayatınızın yönünü netleştirip birazcık daha aslında ciddi bir şekilde bakmaya başlayacaksınız. Aşk hayatında canlanma yaşayacaksın. Zaten balık burçlarına uzun bir süredir aşk var, aşk var, aşk var diyorum. Bu haftada yine onlardan biri aşk hayatında güzel canlanmalar yaşanacak. Fedakarlık yerine de önce ben deme zamanı geldi. Bir balık burcunun asla bunu yaptığını göremezsiniz. Bu senenin başından beri balık burçları bundan çok zarar gördü. O yüzden şimdi kendini ön plana koyma zamanı geldi. Bencil olmak gerekiyorsa bazen de bencil olmak gerekir. Sizi seviyorum. Güzel bir hafta olsun.